Şunu eline alacaksın. Hani hep derler ya, Erol Taş gibi. Erol Taş gibi yiyeceksin değil mi?
Aynen efendim.
Bak, lezzet üzerine lezzet yaptım ha.
Aynen, aynen. Lahmacun.
Oo.
Onu güzel şöyle.
Ustam burada suikast var, haberin olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Bahattin Bey, hoş geldiniz. Şeref verdiniz Bahçesaray Kebap'a.
Hoş bulduk Şahin Ustam. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, güler yüzünüzü gördüm. Çok daha iyi oldum.
Ben teşekkür ederim. Aynı duygular içindeyiz efendim.
Ustam, dünyada mekan, ahirette iman diyorlar.
Çok doğru söylüyorlar.
Çok nezih, güzel bir mekanımız var.
Herkesi bekleriz. Tüm Türkiye'yi bekleriz.
Lezzetler de bir o kadar güzel biliyorum.
Kesinlikle. Arkasındayız tüm ürünlerimizin.
Ama biz bugün niçin geldik?
Usta kebabı.
Değil mi?
Aynen.
Geçelim mi?
İddia ediyoruz. Adana'da demiyorum. Türkiye'de ve Adana'da sadece bizde var.
Hemen geçelim ustam.
Hemen efendim. Buyurun.
Mehmet ustam, ben bugün çok acıktım.
Efendim. Tamam efendim.
Şimdi öyle bir kebap yap ki böyle damağıma yapışsın kalsın.
Size o zaman çok güzel bir usta kebabı yapalım.
Türkiye.
Şahin abim de onu söylemişti.
Abi Türkiye'de değil. Yani Adana'da değil. Türkiye'de yok bunun eşi benzeri.
Şimdi Türkiye'de yoksa dünyada da yoktur.
Dünyada da yoktur eminim yani.
Değil mi?
Tabii tabii abi.
Başlayalım ustam. Neyimiz var? Önce onlardan başlayalım. Bir.
Adana el kıymamız var. Bildiğin özel Adana.
El kıyması.
Zırh kıyması deriz abi biz buna.
Tamamdır.
Özel Adana'mıza kesinlikle kuzu eti %100.
Ne eti? Başka bir şey olamaz zaten.
Kesinlikle tuz, bir de kökberi dediğimiz biberimiz var.
Biber.
Başka bir şey yok.
Yalnız bazı mekanlarda görüyorum kök biberi fazla katıyorlar.
Evet abi.
Sen de yok denecek kadar az.
Kıvamında olacak abi. Her şey özel kıvamında olacak.
Değil mi?
Yani bir etin de bir lezzeti var. Yani içerisine fazla ne katarsan zarar. Her şeyin fazlası zarar.
Kaç gram ustam o?
1,5 Adana el kıyması 180 gram abi.
180 gram. Geldik. Burada neyimiz var?
Kuzu filotomuz var.
Şimdi kuzu filoto. Kuzunun neresi?
Kuzunun hani pirzola yatağı deriz ya.
Heh.
Pirzola yatağının içerisinde iki tane olur.
Küşleme.
Küşleme.
Heh.
Aynen aynen aynen.
Tamamdır.
Her kuzuda iki adet çıkar. Küşleme efendim.
Evet.
Buyurun.
Yalnız bu şu etin var ya, kıymeti benim yanımda çok fazla. Ne sinir var, ne başka bir şey var. Lokum kıvamında ya.
Lokum kıvamında.
Ustam başla başla. Ben dayanamayacağım. Sen başla. Küşlemeyi şöyle ince ince doğruyoruz.
İnce ince.
Of. Çok güzel.
Tamamdır.
Bu küşlemeyi mümkün olduğunca ince hale getiriyoruz efendim. İnce kalem şeklinde ustamız onu ayarlıyor.
Hı.
En ince şeklinde Adana el kıymamızın parmak izleri var ya efendim.
Evet. Evet.
Parmak izlerine doluyoruz. Buyurun efendim.
Ustam bu arada işini bitirdi dahi.
Buyurun. Bu arada evet.
Ne yaptık?
Şimdi aynen.
5 eşit parçaya böldük.
Şimdi Adana el kıymamızı saplıyoruz.
Evet. Şahin Ustam, meslekte kaçıncı yılımız?
Meslekte 20. yılımız. Daha önce Kervansaray Kebap adı altında işletmemiz mevcuttu.
Evet.
Şu an Bahçesaray Kebap olarak aynı noktada, aynı yerde 15. yılımızı bitirdik çok şükür.
Maşallah. 15 yıl bir işletmeyi sürdürmek kolay değil.
Her baba yiğidin kârı değil efendim.
Değil mi?
Evet.
Ben biliyorum, adam açıyor, 2-3 yıl idare ediyor, zar zor. Daha sonra kapatıyor gidiyor.
Evet efendim.
Yani orada bir şeyler yanlış gidiyor.
Kesinlikle.
Evet ustam, sendeyiz. Yalnız bu dolu dolu bir kebap olacak. Şimdi 180 gram etimiz var.
Evet efendim. Adana el kıyması.
Artı burada küşlememiz var. Bu kaç gram gelecek?
Evet efendim. Yaklaşık 70-80 gram da küşlememiz var.
O zaman burada minimum 150 gram.
Bunları böyle
Pardon, 250 gram.
yok 250 gram.
Matematik durdu.
250 gram.
Vallahi beynim yanacak. Şu güzellik karşısında.
Estağfurullah. Aynen. Parmak izlerine gelecek şekilde küşlememizi doluyoruz efendim.
Bak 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 bak.
Bunun adı usta kebabı. Herkes yapamaz.
Ho.
Aynen. Bunu herkes yapamaz efendim.
Çok güzel.
Devam.
Sardık, yapıştırdık. Devam.
Evet.
Peki ustam, burada başka nelerimiz var?
Kuzu tandır, kuzu incik, et tava, pidenin her çeşidi, kavurmalı pide, kıymalı pidemiz, kaşarlı pidemiz, pizzamıza kadar, müşterilerimize pizzaya kadar, evet.
Pizza. Pizzayı şu karşıda gördüğümüz abimiz mi yapıyor?
Doğru duydunuz. Evet, fırıncımız Hüseyin Ustam, kolay gelsin.
Geliyorum yanına ustam, geliyorum.
Yani biz sınırları zorladık. Normal bir kebap restoranın
Vallahi mükemmel oldu. Bu ateşle buluşsun mu artık?
az kaldı. Evet, ateşle buluşturabiliriz.
Peki.
Buyurun.
Geldik ateşin başına. Kaç dakika sürer ustam bu?
5 dakika sürer.
5 dakika bu ateşin karşısında bir işkence çekeceğiz.
5, 7 dakika gibi. Evet.
Çin işkencesi gibi ya.
Aynen, aynen.
Şurada, burada da Adanalarımız var.
Evet, müşterilerimize hazırda bulunduruyoruz.
Ama burada efsane bir şey var ki Aç ustam şurayı aç.
Evet, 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 evet.
Bir gün özellikle bunun için geleceğim.
Kuzu incik, kuzu tandır.
Vay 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 vay. Kaç saat pişiyor bu?
6-7 saat odun ateşinde fırında pişer efendim.
Allah Allah. Şöyle görebilir miyiz ustam? Bir kaşıkla.
Size bir incik çıkaralım buradan. Orijinal bir incik.
Allah Allah.
Allah Allah. Buyurun efendim.
Vay ustam vay. Benim burada deli olmamam imkansız. Benim burada var ya, aklımı oynatmamam imkansız ya.
Evet.
Ne yapacağım ben burada?
<laughs> Sıkıntı yok.
Ustamız bu esnada çevirdi.
Evet, çevirdik etimizi.
Ve açıyoruz.
Evet, açma kebabımız.
Ya genelde pide üzerine açıyorlar da biz burada tahta üzerine açıyoruz.
Bir de üzerine açtığımız zaman altına şiş katmakta zorlanıyoruz.
Heh, değil mi?
Ondan dolayı tezgahta açmak zorunda kalıyoruz.
Peki ustam.
Şöyle açabildiğimiz kadar açıp altına şişlerimizden katıyoruz.
Açtık. İkinci sıramız.
Geniş olduğu için.
Peki ustam. Sen burada devam et. Ben diğer ustalarımızın yanına bir geçeyim. Onlarla sohbet edeyim. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Ne yapıyorsunuz burada? Pideyi bırak, pizza dahi yapıyor dedi.
Evet.
Sen nesin ya Allah aşkına? Pideci misin, pizzacı mısın?
Vallahi bizde her şey var. Pide de var. Pizza da var.
Ne verirlerse yaparız de.
Ne verirlerse göre onu yaparız.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şu an tırnaklı ekmek yapıyorum. Tandır inci gelecek.
Evet.
Onun için susamlı ekmek yapıyorum.
Oo. Peki pide çeşitleri?
Pide çeşitlerimiz kavurmalı pidemiz var.
Evet.
Kıymalı pidemiz var, kaşarlı pidemiz var, kavurmalı pidemiz var, etli kaşarlımız var. Ne istersen var.
Oho.
Sucuklu pidemiz var.
Yeter ki iste de.
Yeter ki iste.
Dilin dönsün.
Evet.
<laughs> Peki ustam kolay gelsin. Orada hazırlamışlar bir şeyi hemen görelim. Ustam geldim. Şimdi şurada bir but var.
Evet.
Şunu eline alacaksın. Hani hep derler ya Erol Taş gibi.
Evet.
Erol Taş gibi yiyeceksin değil mi?
Aynen efendim.
Çok hoş görünüyor. Bu da tandır.
Bu da tandırımız.
Ha peki kuzu incik olarak tandır olarak veriyoruz.
Evet. Evet efendim. Aynı zamanda süslüyoruz da.
Peki onu da görelim. Ve biber mi?
Evet efendim. Biberlerimiz.
Olay bu mudur? Yoksa devam edecek mi?
Son işlemi fırında tamamlayacağız.
Ha daha fırına girecek bu.
Evet efendim. Şu şekilde fırına gönderiyoruz.
Peki ustam. Kaç dakika pişecek orada?
Orada da bir 5-10 dakika ısınma, kızarma aşaması var.
Zaten sıcak, üzerinden buhar çıkıyor.
Bir de orada kaynaması gerekiyor efendim.
Oho. Peki ustam kolay gelsin. Ustam geldim sana.
Hoş geldin abicim.
Başım döndü ha. Oraya dön, buraya dön.
Çevirip tekrar altına şiş katıp ocağımıza
Aman ustam, bunun gramı ziyan olmasın. Ustalık burada gizli.
bu şekilde yavaş yavaş kısık ateşte içine işleye işleye kebabımızı, etimizi pişiriyoruz.
Vay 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 vay. Yalnız o işliyor ya. Ben de var ya böyle ilim, ilim kuruyor ya. Ümüğüm yapışıyor. Nasıl olacak bu iş?
Pişince yerine gelecek.
Acısını çıkarırsın değil mi? <laughs> Şurada dolabımız var. Dolabımızda ne var görebilir miyiz? Vay vay vay.
Öğlenden sapladığımız kıymamız var. Et pirzolamız var.
Adanalarımız.
Hazırlanışlarımız var. Yukarıda bir buçuklar var. Aşağıda ciğer çöp şişimiz var.
Ciğerimiz. Oo, bu saatte ciğer var.
Tabii.
Ah, evet. Çok güzel ustam. Kuşbaşı ve ciğer. Şurada salatacı arkadaşların yanına geçeyim. Sen ne atıyorsun? Ya var ya.
Pirzolam.
Bir türlü salatacının yanına gidemedim ha. Mutlaka karşıma bir şey çıkıyor.
Tezgahında çıkan malzemeleri görün.
Pizzamızı çekebilirsen çekebilirsin.
Oo, pizza.
Abi.
Bak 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 bak. Geldim ustam. Pizzanın hamuru aynı hamur mu başka hamur mu?
Farklı hamur.
Değil mi? Öyle olması lazım. Yoksa bu pizza pizza olmaz.
Yoksa pizza olmaz.
Pide olur.
Tabii.
Yalnız dolu dolu koydun. Hiç böyle göz, el kararın yok ha.
Hepsi böyle. Standart.
Patron kızmasın.
Kim gelirse gelsin. Hayır. Patronla hiçbir alakası yok. Hangi müşterimiz gelirse gelsin pizzamız bu şekildir.
Peki ustam, sürelim. Sürelim sürelim. Bu arada pidemiz de çıktı.
Pidemiz de tandırımız da çıkıyor.
Of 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 of. Tandır. Ha, biraz önceki gidenler. Of. Daha da kızarmış bunlar.
Evet.
Peki ustam. Yiyenlere afiyet olsun. Ben şuraya geçiyorum. Ustam. Kolay gelsin ustam. Kavuşturana şükür. Buraya var ya 10 dakikada zor geldim.
Hoş geldiniz.
Arada 5 metre yok.
Bunu oraya katalım. Hoş geldiniz.
Niye böyle oluyor?
Ne abi?
Yani şurada 5 metre yok. 10 dakikada zor geldim ya.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Şimdi nelerimiz var ustam burada?
Al hocam. Abi yeşil salatamız var.
Evet.
Tablacı salatamız var.
Evet.
Ezme salatamız var. Çiğ köftemiz var.
Çok güzel.
Cacığımız var. Dolapta.
Cacığımız orada gördük.
Evet. Aynen öyle. Burada işte malzemelerimiz hazırlanıyor. Bu şekilde.
Ha, evet.
Yani bu şekilde cacığı yapıyoruz.
Cacığımız.
Tekrardan ilave yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Vallahi ustam kolay gelsin. İşiniz zor.
Teşekkür ederiz.
Hazır mıyız?
Hazırız abicim.
Peki ustam. Vay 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 vay. Aman Allah'ım.
Mis gibi koktu ya.
Şimdi sıra sizde.
Ellerine, kollarına sağlık ustam.
Afiyet bal şeker olsun.
Ben masaya geçiyorum. Sana kolay gelsin.
Sıra sizde. Afiyetle midenize götürebilirsiniz.
Şahin ustam. Şimdi geldik bu işin en güzel zamanına.
En güzel zamanla.
Yalnız böyle önümde
Usta işi.
padişahlara layık bir sofra var ya.
Abi inancınız olsun. Tüm müşterilerimize bu şekilde sunum ediyoruz.
O zaman şöyle söyleyelim, yanlış olmasın.
Kesinlikle. Evet.
İnsan burada kendini özel hissediyor.
Tabii ki restorantın amacı bu.
Değil mi? Yanında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çeşit ikramıyla.
Kesinlikle bir kebap dahi yiyen herkese bu gördüğünüz masadaki tüm ikramlar ücretsiz müessesemizin gönlünden geçiyor.
Ne güzel bir şey. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına böyle?
Sürümden kazanmaya çalışıyoruz.
İnsan kazanıyorsun ama.
İnsan kazanıyoruz.
Değil mi?
Aynen, aynen.
Bismillah. Dalalım mı?
Ne demek? Buyurun.
Beraber dalalım ama.
Buyurun efendim, buyurun.
Şöyle alayım. Yalnız şu ekmek dahi bak şöyle kıpkırmızı olmuş ya.
Buyurun.
İnsanı var ya aklını başından alıyor ya.
Evet.
Şöyle et, et kendiliğinden.
Aynen. Küşleme dediğimiz, filota dediğimiz içinde zaten.
Hı.
O Adana el kıymasıyla birleşince ayrı bir lezzet, ayrı bir tat.
Şimdi bunu böyle mi yiyeyim, soğan salatası ekleyeyim mi? Ne diyorsun?
Ya herkesin zevki farklı ama Adanalılar soğan içine koyarlar abi.
Değil mi?
Soğan.
Şöyle.
Aynen elinle yiyeceksin abi. Kebap elle yenir.
Limon gider mi?
Gider abi.
Alalım şöyle soğan salatasının üzerine sıkalım. Of.
Of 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 of.
Ustam, nasıl başladı bu iş birdenbire?
Afiyet olsun.
Yani 20 yıl önce ben kebapçı mı olacağım dedin, yoksa ailede böyle bir şey var mıydı?
Ay, tabii aileden gelen bir restoranla ilgili babamız bu meslekte yıllarını vermiş.
Hı hı.
Garson kökenli. Yani garson usta değil de garson kökenli bir işletmeyiz. Ama hakkını veriyoruz çok şükür.
Şimdi garsonsun ya.
Evet abi.
Bir işletmedeki bütün eksiklikleri görüyorsun.
Evet abi.
Patronla da muhatap oluyorsun, ustayla da muhatap oluyorsun. Her şeyi görüyorsun. Müşteriyle de.
Eski garsonlar,
Anahtar kelime garson.
evet.
Ustayı da bilir, patronu da bilir, müşteriyi de bilir.
Tabii tam orta noktada.
Peki ustam, fiyatımız ne kadar?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Usta kebabımız içeride de söylediğim gibi 1,5 Adana el kıymasından oluşuyor. Üstüne ekstra küşleme dediğimiz, filota dediğimiz 70-80 gram da o ekleniyor.
En az 250 gram.
250 gram bir usta kebabı 100 TL. Tüm bu ikramlar dahil efendim. Şimdi Bahattin abi, şunu da belirteyim ki normal Adana kebabımızın servis ücreti 50 TL.
Efendim ustam. Hı hı.
50 TL ama bu gördüğün tüm masadaki ikramlar dahil 50 TL. Fındık lahmacunumuz, kaşarlı mantarımız, özellikle bir kaşarlı mantarımızın tadına bakmak isterseniz.
Abi. Buyurun.
Sıcak, korkuyorum.
Sıcak abi. Dikkat edelim. Evet. <laughs>
Oo.
Onu güzel şöyle.
Ustam burada suikast var, haberin olsun.
Aynen, aynen. Onu özellikle kiremit tuğlada ikram ediyoruz ki kaşar soğuduğu zaman o lezzet kaçar.
Kolay kolay.
Onu sıcak tutmamız lazım. Vallahi benim de canım çekti abi ya. <laughs> Dayanamıyoruz.
Buyur ustam, ben sana baştan dedim.
<laughs> Aynen.
Beraber. Memleket nereydi bu arada?
Tabii doğma büyüme Adanalıyız. Ama dedelerimiz Elazığ'dan göçüp gelmişler buraya. O zaman tabii Çukurova'nın bereketli topraklarının ünü oralara kadar yayılmış. İyi ki de gelmişler. Hem bu şehrin lezzetlerinden faydalandık hem de ekmeğimiz, kazancımız da bu şehirde çok şükür.
Yalnız bu da çok mükemmel bir şey olmuş ha.
Onu herkese ikram ediyoruz.
Ekmeğin arasına kat, dür, ye.
Kebap siparişi alındığında bu gördüğümüz tüm salatalar, mezelerimiz ikram olarak gelir.
Hı hı.
Fındık lahmacunlarımız, sıcak sıcak puf ekmeğimiz, kaşarlı mantarımız, 5 çeşit salatamız, çiğ köftemiz her gelen müşterimize ikram.
Bak, lezzet üzerine lezzet yaptım ha.
Aynen, aynen. Lahmacun, aynen.
Bismillah. Pizza da yapıyor musunuz burada?
Taş ocaklı fırınımız var, odun ateşli.
Ah.
Özellikle belirtiyorum abi. Odun ateşli ve taş ocaklı fırınımız var. Pidenin her çeşidi. Özellikle ben size bir de kavurmalı pide bir dahaki geldiğinizde ikram edeceğim. O da yine Adana'da sadece ve sadece bizde var. Kavurma kültürü de Elazığ'dan geliyor. Kavurma eti deriz. Pişmiş etten pide yapıyoruz efendim. Kaşarlı pide, kuşbaşılı pide, sucuklu pidemiz, kıymalı pidemiz hepsi mevcut. Ekstra pizza da veriyoruz. Kebapçıda pizza.
Ustaya sordum, sen pideci misin, pizzacı mısın? Bana ne derlerse onu yaparım diyor.
Kesinlikle. Hakkını verir.
Hakkını veriyor, koydu. Ne yapıyorsun dedim. Patron görürse kızmasın dedim. Yok dedi, herkese böyle.
Herkese tabii ki. Bol.
O müşteriydi, bana değildi yani.
Evet efendim. Evet.
Geldik şuradan üzerine bir tatlı niyetine atalım mı?
Çiğ köftemiz. Acı niye?
<laughs> Bu arada tatlımız var mı?
<laughs> Tatlımız yok. O bizim bir eksiğimiz. İnşallah en kısa zamanda çözeceğiz.
Yemeğin üzerine güzel gider değil mi?
Et ne?
Etli çiğ köfte günübirlik yaparız. Akşam saat 4 gibi 5 gibi hazırlanır. Bittiği yerde biter çünkü ertesi güne kalmaz.
Bunu hazırlayan Adıyamanlı mı Urfalı mı?
Bunu hazırlayan Urfalı. Acısından belli mi?
Değil mi?
<laughs>
Güzel, şöyle efil efil ağzımda var ya, güzel bir acı oluştu.
Evet. Evet.
Peki ustam, burası hangi saatlerde açık? Ben her gün gelip geçerken görüyorum ama.
Sabah saat 10.30'da servise başlarız.
Evet.
Gece saat 12'ye kadar servisimiz açık. Her gün. Kapatma yani hiçbir bayram, seyran, herhangi bir resmi tatil veya dini tatillerimizde, bayramlarımızda kesinlikle kapanmıyoruz. 365 gün açız.
Yalnız deliye döndüm ha. Nereye saldıracağımı bilmiyorum.
Abi canın ne istiyorsa, nereden başlarsan.
Ellerinize, emeğinize sağlık. <laughs> Şöyle bir de sadece tadına bakayım.
Tabii ki.
Şöyle.
Oh. Ustamız da usta kebabın hakkını vermiş.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz inşallah.
Adana kebabının üzerinde böyle bir küşlemeyle güzel bir kompozisyon olmuş. Yemesi de çok güzel oluyor.
Afiyet olsun.
Peki ustam, insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Bura Adana'mızda Mavi Bulvar'ı bile yani hemen hemen herkes bilir.
Hı hı. Evet.
Mavi Bulvar'ın sonu Türkmenbaşı Bulvarı'nın kesiştiği göbekteyiz. Tam bir kavşaktayız. 15 yıldır da aynı noktada hizmet ettiğimiz için adres konusunda sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Teknoloji çağındayız zaten biliyorsunuz. Google'a, herhangi bir Google'un sayfasına Bahçesaray Kebap yazmanız yeter. Elinizle koymuş gibi bulursunuz. Merkezi konumdayız. Ana yol üstündeyiz. İnşallah tüm Türkiye'yi bekliyoruz. Adana'yı demiyorum, Türkiye. Dünyayı bekliyoruz abi.
Vallahi şimdi yurt dışından izleyicilerimiz var.
Evet.
Ülkenin her tarafından var. Adamlar gördükçe hasret çekiyoruz diyor. Bazen ekmeği cama, ekrana bandırıyoruz diyor.
<laughs> Doğrudur abi, inanırım. Çünkü bu lezzet bir alıştın mı gelinir, gelinir abi kesinlikle.
Vallahi gelinir mi? Dünyanın öbür ucundan gelinir mi şu lezzet için? Gelinir. Şu ikisi beni benden aldı.
Afiyet olsun efendim.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Ustam, videoyu kapatalım, devam edelim ama.
Biz teşekkür ederiz. Tabii ki efendim, buyurun.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi işte böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.
Efendim, afiyet olsun. Herkesi bekliyoruz inşallah.